Uğrayın sana.
Şarjı bitti.
Ne oldu la? Hoş geldin.
Buraya götürdüm.
Neye geldiniz ya sabah sabah?
Buraya götürdüm.
Babana dedin mi? Ne dedi?
Arkadaşlar durun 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 durun. Durun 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 durun.
Ekmek yedin mi?
Gittiler, ben oynayayım.
Neredeydin burada?
Her zaman dedim.
Hı.
Kalabalık mı lan?
Yok ya.
Ne oldu, ne oldu? Kaç şuradan, şuradan kaç.
Sen de mi gidiyorsun?
Buradan vuramadım ben. Buradan vuramadım. Oha, vurdu lan. Tamam, tamam, vuruyormuş. Oldu. İkimiz kaldı. Hepimiz bitmiş bak. Yine silah çıkmaları.
Bizim köye mi sizin köye mi?
Bizim kanal pembe.
Açtı mı yine buradan? Daha tekereyi.
Lütfen like atın arkadaşlar. Oğlum ne zaman bir dakika oldu lan?
Burada
Lan oha. Bir o, bir bu, bir o, bir bu. Öldüm lan. Allah.
Tamam. Uğrayacağım.
Lan oğlum, burada bu mu oynanır lan? Ekran üstünde ellerinizi bir dakika silin arkadaşlar. Dur. Burallah 24 kim lan? O adam Allah adam. Diyemedim ya. Arkadaşlar, oyuncu kodum burada.
O buranın içine yakın mı şimdi?
Arkadaşlar burada oynanır mı?
Gördün mü buranın içine?
Burada oynanır.
O tarafta
Etrafıma bakmıyor mu oğlum? Ne var ne yok?
Poco geldiyse güçlüdür ha.
Bunların inşaatı yapan adamın evi var. Onun aşağıda şeyi var, Sefa evi var.
Tamam tamam.
Aşağıda
Allah Allah. Tamam kazacağım başladım.
Turan.
Ha.
Geri Turan'ın evi var.
Ah tamam tamam tamam. Ne yazık ki kurtardım topu.
Bizim köyde de adamın biri kalp krizi geçirmiş de onu götürmüşler.
Al tut tut.
Ölür mü ölmez mi?
Tut. Ben uğradım bunu.
Bilmiyorum ki kim adamı.
Oğlum niye ora atıyorsun? Oğlum oğlum niye ora attın?
Sahibi oldu. Kalp krizi geçirmiş de. Ölür mü ölmez mi bilmiyorum. Götürmüşler onu da.
Şimdi ben nasıl alacağım o topu?
İnşallah bir şey olmaz.
Algımızı çaldı. Gol tut. Alamaz, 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 alamaz. Hadi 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 hadi. Öldü. Lan hadi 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 hadi. Lan abi. Abi ben gelin buradan. Ben şuradan geldim. Sen. Buralara derhal. Resim geliyor. Son anda. Son anda kaçtım. Uy. 1447 candan öldürdüm. Bir mermide. <laughs> Tamam öldür öldür. Bunu öldür. Byron git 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 git.
I do not come in peace.
Oğlum durun şurada. Bekleyin. Bekleyin.
I do not come in peace.
Uzatmalar, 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 uzatmalar. Şöyle engellerle arasına uzatmalar. Tam ben doğdum uzatmalar başladı. Ay Coin'den çok iyi oynuyor. Öl, hadi at bakalım, at. Atamıyorum değil mi? Çünkü bebek. Aa ben de bebeğim ya. Öldü. Niye arkadaşlar?
Buraya bizim Soğumadan mı alıyor?
Lan çekil çekil çekil.
Bilmiyorum oğlum.
Oğlum çekilsene.
Vallahi buradan olmuş oğlum.
Lan oğlum gitti lan adam.
Ama buradan herhalde ya.
Buradan buradan oğlum buradan.
Niye otobasyonu?
O burada çalışacak.
Bu yüzden.
Yok.
Adam tek mermide indi. Adam tek mermide indi.
İbo.
Lan lan lan.
Oğlum niye topu almadan gidiyorsun? Alsana topu. Yenildik işte.
Ready for battle.
Arkadaşlar oyuncu kodunu ekran görüntüsü alın ve tamam. Oğlum kim var lan? Bu da mı geldi? Bu da mı geldi? Bak Hank. Tamam, Hank burada. Hank tamam. Tamam oyna.
Selam olsun oğlum.
Hadi bakalım.
Ses geliyor mu? Niye ben bunu bakayım? Olmaz mı?
Hadi bakalım. Oyuncu aranıyor mu? Ha, tamam.
Arabanın
Hemen bizim oyuncular.
Arabanın yanından
Bu şu. 4 senedir oynamıyorum oyunu lan. Abim oyuna başlayalım. O zaman ben 4 yaşındaydım. Oyunu bilmiyordum ben.
Nasıl? Ya kokuyor yandan. Kapat.
Yok la, 5 yaşındaydım herhalde. He, 5 yaşındaydım.
Sen şu an kaç yaşındasın? Dede bu kaç yaşında? Kaç yaşında?
15. Kim?
Bu kaç yaşında bu?
9'a girdi.
9'a mı girdi?
He.
Yok ne 9'u? 8'e girdi bu.
He.
Oğlum niye açılmıyor lan?
9'a girdi.
Ben 10 yaşındayım dede. 5'e geçtim.